Beni bırakın kendi halime bırakın. Çok bitkinim ama direneceğim bırakın. Terapi ordularınızı geri çekin artık Savaşın galibi bendim Bayraklarınızı dikemeyeceksiniz Hiç daim köle olmadım Ben rapimle gazi geldim ardıma şehitlerimi Gömdüm kendim Suskun düşen ağlamazcasına realim Neden onca lafla geldin Kulağıma var verdin ölüm beni kırdın İki bacağından gittin Biz seninle kardeş değil miydik Aynı beşikteki kert neydik Şimdi sıradan kum bile değiliz Sen serseri katilin ismi Ben resmini çizdiğin yakul Savaşın tam ortasında kurşun yağmurunda okudum okul İlk batışını ben gördüm güneşin gündönüme Yetiştin Kaptanı benim bu geminin en son ben çıkarım Ya panik etmeyin Adımı duymayın kaç yazar Kalbim tanıdım en içten yazar Şarkım başladı manzaram aynı Dinlerken Sago yine yapmış diyeceksin Ben şu anda o kadar sıkkın Ve materyallerimle tıkkın Odamın içinde stres gebertmekteyim Yalnızlık tanrımı lütfu Nedense işler karma karışık işler Kalbim sevdiğim özler Hani var ya bazen özlü sözler Onları düşünüp dolu gözler Beni bırakın kendi halime çok bitkinim ve de yorgunum Terapi ordularınızı geri çekin artık son günler durgunum Beni bırakın kendi halime Çok bitkinim ve de yorgunum Terapi ordularınızı geri çekin artık son günler durgunum Zaman ellerimde kum gibi de yıllar beni taşa çeviren okka baz gibi avaz baz bağırır Hükümlü kapıdaki lit sigara ama kibrit Zincirden bileklik parmaklıklara sadık yaşamak Artıkları arşivlemek yeni baştan tamtanlara kulak as Karalama defteri silgiye ilgi duyar iken bir diken batar diline Yarıştırılan sidikken bir kaç minik daha gider elden aslında hayat bayat etmek İlk bir lüslüklü düşünmek Buyrulan iki göze itaat etmek Son eylem olmalı kin beslemek Hadi diyelim toz pembe yaşıyorum Koz bende biçimi takılıyorum Bozukluklarıma cebimde taşıyorum Saygın senin o olsun Kaygın benim aşkım Beni bırakın kendi halime Çok bitkinim ve de yorgunum Terapi ordularınızı geri çekin artık Son günler durdum Beni bırakın kendi halime Çok bitkinim ve de yorgunum Terapi ordu